Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bir savaş kutusu, bir büyük kutu ve bir mega kutu açacağız. Arkadaşlar bu arada hala oyuna girmediyseniz çabuk girin. Çünkü bu yıla özel Supercell herkese bedava mega kutu veriyor. Bana mega kutudan Shelly'in aksesuarı çıktı. Hadi açalım. Birinci kutumuzu açalım. Aa, dur bir şey unuttuk. Lan de. Yazalım. Arkadaşlar bu arada karakter çıkmıyorsa gidin lan yazın. Montaj Stars. Montaj Stars karakter çıkarsa al beni. Burada bir taktik var arkadaşlar. Üç kere dokun yazması lazım. Üç kere. Bir.
İki oldu.
İki. Son bir kere daha. Ve üç. Altı yazdı. Altı yazdı. Ama aksesuar çıkma oranı da var. Ben aksesuar çıkacak diyorum. Ecin gibi profiline bak be. Ne çıktı?
Bekle. Bakacağım profiline. Leon'dasın değil mi şu an?
Ne? Şu an hesaptayım. Aşağı in aşağı.
Hmm, Şel, Shelly'ne çıktı.
Aşağı in aşağı aşağı. Aşağı in en aşağı. Aksesuar çıkıyor.
Hiçbir şekilde aksesuar çıkmıyor.
Aksesuar.
Ne? Ha evet.
Çünkü orada karakterin durması lazım.
Bir şey vardı.
Karakterin. Öf ya. Ya Barley'in bir tane daha aksesuar daha. Ama Montaj Stars yine de beni al, bana ne. Sonuçta Leon çıktı koskoca güzel. Leon'umun canını mı harcayacaksın?
Leon'un mu var senin?
He, Leon'um var. Az önce çıktı ya, ben seni niye attım?
Attın işte, benim var senin yok aslında.
Öbür hesaba geçeyim bekle.
Videonun önünde mi geçiyor?
He.
Allah'ım ya Rabbim bu mal.
Dostluk nasıl geçiyor?
Arkadaşlar.
Ha şurada. Yüz temire geç.
Hı.
Arkadaşlar bakın. Bu arada ne?
Mortis, bringer of doom.
Boş ver.
I'm a cool cat.
Sonuçta o cat ya.
I'm a cool cat.
Arkadaşlar bakın. Ben em, çekiliş yapacağım. Zombi bir, bir daha geldiğinde. Tam beş kişiye birden alacağım. Em, bu arada Max de almayı düşünüyorum. Sence beş kişiye zombi mi alsam sizce, yoksa ha, Max mi, John Max mi?
Sizce ne sencesi be?
Johnny Max mi?
Johnny Max. O bir Johnny Max işte.
Johnny Max mi? Tam söylemedim. Hangisini alacağımı söyleyin. Ben mesela alabiliyorum ama almak istemiyorum. Size almak istiyorum. Yani on taş sana mesela almak. Tek gerektiren Nono Life'da yarın akşam sekizde G bekliyorum hepinize. Aynen sekiz beşte Connie Max, Johnny Max şey çekilişi var.
Johnny diyor Allah Allah'ım ya Rabbim.
Johnny Connie Max işte işte Max'in çekilişi var kostümüyle beraber.
Uf.
Ama aranızdan sadece bir kişiyi alabilirim. Zombi mi alayım? Birkaç gün geldiğinde veya Max mi?
Mister Bat says hi.
Bunu size kalmış bir şey.
Ki amcan.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atın. Koskoca Leon çıkardık aksesuarını. Görüşürüz. Bay bay.